iki bin onda başladı dostluk serüveni. Dostluktan ne anlar bilmeyenler ACTİFEDi. Oyunda adımızı duyan çekti el frenini. Düşmandan çok vardır ACTİFEDin seveni. Kanseri deyip yardım dileyen de oldu. Atıp tutanlarda aslında iş yoktu. Biz Metin iki oynarken siz yiyordunuz evde kek. İşin kısası Chago is back. Loncaya gelen orospulara da kanmadık. Dostumuzu iki yüz elli gram için satmadık. Kardeşlik kelimesi bizde çok derin. Şekliniz varsa mırket önü gelin. Kimi der karalamak için hile, kimi ise sessiz kalıp hain plan peşinde. Arkamızdan kaç kişi mezarımızı kazdı, fakat yüzlerine yedi acete pancı. Önceki rapimde popüler oldu selamlar. Ama bir tek bilir bunu hep eskiden kalanlar. Lider Forest'e buradan selamlar. Dize geldi ACTİFEDin dostluğunu gören düşmanlar. Geldim bu rapte yine son satırlara. ACTİFED beygir varken neden binsin katıra? Beni iyi tanır selam söyle karına. ACTİFEDi ararsan her zaman sarıda.